Bayram Bey nerede arkadaşlar?
Bayram burada. Bayram.
Var mı?
6 Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremde ülkemizin doğu ve güneydoğu bölgelerinde bulunan 11 ilimiz derinden etkilenmiştir. Maddi ve manevi büyük yıkıma sebep olan bu doğal afetten ata topraklarımız olan doğup büyüdüğümüz ve hayatımızın idame ettirdiğimiz şehrimizin olan Malatya'mız da maddi ve manevi olarak büyük oranda etkilenmiştir. TÜİK verilerine göre ülkemizde son yıllarda açılan meslek esnaf grupları içerisinde en fazla sayıyı oluşturan grupların başında gelen cep telefoncular esnafı olarak depremden önce Malatya ilimizde yaklaşık 450 cep telefon esnafımız faaliyette bulunmakta ve yaptığımız ticari faaliyetler ile ekonomimizin katkının yan sıra ciddi bir oranda da istihdam sağlamakta idik. Söz konusu 450 cep telefonunun esnafımızın yanına yaklaşık 900 personel istihdam etmekte ve genel olarak bakmakla yükümlü olduğumuz ailelerimizdeki kişi sayıda 5000 kişi civarındaydı. Malatya ilimizde bu 450 esnafımızın yoğun olarak bulunduğu PTT ve Akpınar caddeleri depremde büyük hasar görerek yıkıma uğramış ve iş tellerimizi kullanmaz hale gelmiştir. Ülke olarak yaralarımızı sarmaya çalışıldığı bu zor günlerde sektör olarak Cep Telefoncular Derneği adına mağduriyetlerimizin giderilmesine bakmakla yükümlü olduğumuz abilerimizin ve yanımızda çalışan personellerimizin hayatlarını idamesi için ilimizde başta Malatya Belediyesi olmak üzere birçok kamu kurum ve kuruluşları ile gereken tüm istişareler kurmaya çalıştık. Yaptığımız bu girişimlerde çeşitli faaliyetler ve sözler almamıza rağmen ne yazık ki bırakın çözüm yolu bulunmasını hali hazırda kimseye muhtaç olmamak adına geçimimizi sağlamak için yol kenarlarına kurduğumuz seyyar tezgahlarımızı bile kaldırılmak istenmekte ve 1 Haziran yani yarından yetkili ekiplerince bu tezgahların kaldırılması için gerekli müdahalenin zorla yapılacağı bilgisi tarafımıza ulaşmıştır. İçinde bulunduğumuz Mayıs ayında ülkemizdeki Cumhurbaşkanlığı ve genel seçimlerin hemen sonrasında ekmek teknemiz olan seyyar tezgahlarımızı zorla kaldırarak yaklaşık 5000 kişinin bilerek ve isteyerek mağdur edilmesinde çok manidardır.
Kendi imkanlarımızın yararlarını saymaya çalışırken küçük küçük tezgahlarda ticaretimizi devam ederek bakmakla yükümlü olduğumuz ailemizin geçimini sağlamaya çalışmamız ve imkanlarımız dahilinde mağduriyetlerimizin giderilmesi için ilimizde tüm kamu ve kurum ve kuruluşun yetkilileri ile görüşmeler yapmamıza rağmen dertlerimize çare olması gereken yetkilileri bırakın derde derman olmayı şu halde hala hazırda seyyar tezgah atlarımızda kapatarak 6 Şubat depreminden sonra bir yıkım da Malatya ilindeki cep telefoncu esnafına yapmak istemektedirler. Defalarca sorunlarımıza çare olması amacıyla girişimlerde bulunmamıza rağmen tüm kapılar yüzümüze kapanmış olup sorunlarımızı diyalog yoluyla çözülemeyeceği aşikar bir hale gelmiştir. Yaptığımız bu basın açıklaması ile Malatya ili cep telefoncular esnafı olarak sesimizi başta külliye olmak üzere ilgili bakanlık yetkililerine duyurmak istiyoruz. Bizler yaklaşık 450 kişilik esnaf grubu ve bakmakla yükümlü olduğumuz yaklaşık 5000 kişinin sesi olarak sadece bize söylenenler, vaatler ve sözlerin yerine getirilmesi ve bunun için yetkililerin harekete geçmesini istiyorum.